Sevgili seyirciler, Engelsiz Spor programına hoş geldiniz. Bu haftaki programımıza para tekvando ile başlamak istiyoruz. Milli sporcumuz Seçil Er, milli takım kamplarından önce Ankara'da kendi hazırlıklarını kendi salonunda sürdürüyor. Arkadaşlarımız Emre Sönmez ve Dilek Kalkan Seçil Er'in çalışma yaptığı salondaydı.
1990 Ankara doğumluyum. Gazi Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Antrenörlük Bölümü mezunuyum. Aynı zamanda kamu yönetimi de okudum ikinci üniversite olarak. 2018'de ben tekvandoya başladım. Daha öncesinde badmintonla uğraşıyordum. 2019 yılında ilk Avrupa derecemi aldım. İtalya'da Avrupa üçüncüsü oldum. Daha sonrasında Avrupa şampiyonluğu ve Dünya şampiyonluğum var 2021 yılında. Dünya şampiyonluğuyla birlikte de olimpik siklete giriş yaptım. Spor hayatımda beni kamçılayan hırsım tamamıyla. Ben genelde hocalarım da hep der hırsın ekmeğini yiyorsun diye. Ben genelde karakter olarak da bir işe başladığım zaman o işin sonunu getirmeyi seven, bunun için de hırs yapan bir insanım. Olduğum zaman da bir şey yapıyorsam da bunun en iyisi olmak istiyorum. Beni de kamçılayan her zaman buydu. Yani iyi ki tekvando yapıyorum. Çünkü tekvandoyu çok seviyorum. Ve tekvandonun da kişisel olarak, karakter olarak da benim gelişimime katkısını sağladığını düşünüyorum. Aynı zamanda tabii ki başarılar elde ettikçe kendine güvenin de geliyor. Toplum içerisinde daha sağlam bir şekilde yer edinebiliyorsun. Madalya aldıkça, başarı aldıkça tabii ki daha da böyle tekvandoyu severek yapıyorum. Ve ben zaten tekvandoya başladığımda, yani şöyle, tekvandoya başladığımda hani spor yapıyordum evet, ama bizim akrabalar ve köyümüzde, Çankırı'da genel olarak bu kadar fazla spor yapılmıyordu. Ben dünya şampiyonu olduktan sonra hep böyle duyuyorum. Çocukların hepsi işte tekvandoya başlamış, spora başlamışlar. Bu konuda da böyle küçük çocuklara, insanlara örnek olduğum için tabii ki mutluyum. Genelde bu akrabalarla ya da hani bizim köylülerimizle, tanıdıklarımızla bir araya geldiğimizde genelde her zaman böyle küçük çocuklar falan yanıma geliyorlar. Abla ben de senin sayende tekvandoya başladım ya da ailesi geliyor.
İşte sizin sayenizde çocuğumu ben de spora yönlendirdim. Evin içerisinde genelde ben de Seçil ablam gibi olmak istiyorum diyorlarmış. Ve bunları duydukça ben daha çok gururlanıyorum ve mutlu oluyorum. Yani bu hayatta bir şeylere iz bırakabilmek, birilerine yardımcı olabilmek, yol gösterebilmek çok güzel bir duygu. Engelli bireylere ve ailelerine tavsiyem şu olur. Engelli oldukları için toplumda kendilerini hiçbir zaman geri plana atmasınlar. Her zaman toplumun içerisinde olsunlar. Hiçbir şey başaramayacaklarını asla düşünmesinler. Biz her şeyi başarabilecek güçteyiz. Ailelerine tavsiyem çocuklarını her zaman küçük yaştan itibaren spora yönlendirmeleri. Yani illa başarılı bir sporcu olmalarına gerek yok. Yani sporla uğraşsınlar, çocukların kendine olan özgüvenleri yerine gelsin ve kendilerini toplum içerisinde asla eksik ya da farklı olarak hissetmemesini tavsiye ediyorum. Yani ben tekvandoya başladığımda şu anki pozisyonda olabileceğimi asla hayal etmiyordum gerçekten. Hani evet, başarı elde edebilmek istiyordum. Olimpiyat her sporcunun hayalidir. Ama hiç buralara gelebileceğimi gerçekten hayal bile edemiyordum. Ben 2021 yılında dünya şampiyonu oldum ve dünya şampiyonu olduğumda biz hocamla birebir sadece çalışıyorduk. Hani kamplarda da değildim. Ve biz maça gittiğimizde ben böyle maça girdiğimde şey diyordum, en azından bir üçüncü olabilseydim çok güzel olurdu. Hep bu hani düşünceyle maça girmiştim. Tabii o zamanlar hani çok fazla tanınmıyorsunuz, bilinmiyorsunuz. Yani derecelerim var evet ama böyle çok ses getiren bir derecem de olmadığı için maçlarda böyle daha rahatım. Sonra ben hocamı aradım. İşte hocam dedim, ben üçüncülük madalyası elde ettim. Şimdi işte yarı finale çıkacağım. O hocam dedi, güzel kızım devam et bu şekilde. Sonra ben yarı finale çıktım ve ben yarı finalde böyle hiç kazanacağımı düşünmüyordum gerçekten ama sadece dövüşmekten zevk aldığım için böyle hani dövüşmek istiyordum ve bu maksatla girmiştim. Sonrasında bir baktım ben maçı aldım ve finale girdim. Ben hocamı arıyorum. Hocam ben finale çıkacağım biliyor musunuz? Hocam da <laughs> o sırada arkadaşlarıyla yemek yiyordu. Tamam kızım Allah yardımcın olsun dedi. Ben böyle dedim, hocam finale çıkıyorum ama yani hani biraz daha böyle tepki böyle göstermemiz, sevinmemiz gerekmiyor mu? Sonra işte hocam bana işte başarılar diledi. Ondan sonrasında ben finale çıktım. Finalde de yani aslında şampiyon olabileceğimi hiç kimse düşünmüyordu. Çünkü hani yeni başlamıştım. Benim tekvandoya başladığımda 3. yılımdı. Hani bir şampiyonluk kimse benden beklemiyordu. Daha sonrasında işte ben şampiyon oldum. Herkes şaşkın, herkes inanılmaz derecede mutlu. O sırada da İstanbul'da oluyordu, kendi evimizdeydik.
Brezilya ile bizim maçımız berabereydi takım olarak. Ya onlar şampiyon olacaktı ya biz olacaktık. Ben şampiyon olduğumda aynı zamanda takımı da şampiyon yaptım. Böylelikle evimizde de şampiyon olmuş olduk. Ve ben o anı asla ama asla unutamam. Yani inşallah tekrardan o güzel anı olimpiyatta şampiyonlukla yaşarım diye dua ediyorum. Paris 2024 olimpiyatlarında 65 kiloda yarışacağım ve inşallah ülkeme altın madalyayla geri döneceğim inşallah. Bütün emelim, arzum ve çalışmalarım bu yönde. Ben yani dövüşmeyi seviyorum çünkü karakter olarak da ben mücadeleci bir yapıya sahibim. Dövüş sporu da yani benim bu konuda mücadele etmemi ve kendimi ortaya koyabilmemi sağlıyor. O yüzden dövüş sporunu çok seviyorum ve beni inanılmaz derece rahatlatıyor. Mesela gergin olduğumda, antrenman yaptığımda inanılmaz sakinleşiyorum, mutlu oluyorum. Hani daha önce başka branşlar da yaptım ama hiçbirini tekvandoda hissettiğim gibi hissedemedim. Ben buradan engelli ve engelli olmayan bütün çocuklarımızın ailelerine seslenmek istiyorum. Çocuklarınızı yani bir sporcu olacak değil ama hareket edebilmesi, bir aktivitenin içerisinde bulunabilmesi, kendini gerçekleştirebilmesi için bir spora yönlendirmelerini istiyorum.
Tekvando sporunu 1977'den beri yapmaktayım. Bu spora biz de diğer genç arkadaşlarımız gibi spor olarak başladık ama daha sonra kendimizi antrenör olarak bulduk. İyi şeyler yaptığımızı düşünüyoruz. Eksik kaldığımız yönler de olmuştu. Ama hiçbir zaman sporcularımı kendi çocuklarımdan ayrı görmedim. Elimde beraber çalıştığım tek sporcum var, Seçil. Tabii daha önce birçok milli sporcuyla çalıştım. Paralimpik'te tanışmam Seçil'den önceki sporcumla oldu. Annesiyle gelmişti. Biz başladık. Sonra Seçil geldi. Seçil'le de bu işi zirveye taşıdık. Ben kendisine de teşekkür ediyorum. Çünkü Seçil benim artık emeklilik dönemimin <laughs> son sporcusu. Avrupa ve Dünya şampiyonu birçok sporcuyla beraber oldum. Seçil'den beklentim bu işi tamamen ülkesi için yaptığını unutmaması, kendinden sonrakilere örnek olması, ailesinin, kendisinin ve ülkesinin onurunu şerefiyle taşımasını istiyorum. Başka bir şey beklentim yok. İnşallah Rabbim yolunu ve bahtını açık eder. Başarılarının da devamını diliyorum.
Şimdi de kameralarımızı Şanlıurfa'ya çeviriyoruz. TRT Spor Yıldız'dan naklen yayınlanan mücadelede Depsaş Enerji Trabzon Ortahisar'ı 5-0 mağlup etti.
Ampute Süper Lig 13. hafta mücadelesinde Şanlıurfa'da Depsaş Enerji Ortahisar Belediye'yi konuk ediyor. İlk düdük sesi ve mücadele başladı. Uzaktan Feyyaz vuruşu yaptı. Top dışarıya gitti. Pungula verdi pasını Alfredo. Jamba. Güzel paslaşmalar kapandı. Depsaş savunması, vuruş ve kaleci Fatih Öztürk. Endekva. Feyyaz. Yerden sağ kanada. Orta şut karışımı, kaleci Deniz Adak ve top kornere gidiyor. Deniz Adak. Bir kez daha izliyoruz. Dışarıya doğru pas. Endekva'da kaldı top. Kalama. Savunma arkasına doğru gönderdi. Endekva hareketlendi. Vuruşu yaptı ve top dışarıya gidiyor. Depsaş Enerji Endekva ile gole çok yaklaştı. Sert vuruş ve top ağlarda gol. Mükemmel bir gol. Depsaş Enerji 1-0 öne geçiyor. Nicolas Keyo. Bu güzel pasla müthiş bir plase. Kaleci Deniz Adak çabası yetersiz ve top ağlara gitti. Savunma arkasına doğru uzun mesafeli pas. Sekti, Endekva topu aldı. Verdi pasını Feyyaz. Bir kez daha Endekva. Topu alan Umaru vuruşu yaptı ve top direkten dönüyor. Mute vuruşu yaptı ve top ağlarda gol. 25. dakika. Fark 2'ye çıkıyor. 2-0 oldu durum. Önce kaleci direk sekti, ardından Mutev topu ağlara gönderdi. Mutev topu aldı. Umaru ceza alanı, Endekva, kaleci Deniz Adak gole izin vermiyor. Endekva Deniz Adak gole izin vermedi. İyi kapattı açısını. Fatih. Endekva güzel bir pas. Kaleci Deniz Adak ve top ağlara gidiyor. Büyük hata ve gol. Deniz Adak'tan çok büyük bir hata geliyor. Bir kez daha izliyoruz. Endekva Burada Deniz Adak topa müdahale edemedi. Umaru'nun müdahale edeceğini düşündü belki de. Bir anda kontrpiyede kaldı. Domingos'un pası sağ kanada, savunma az adamla yakalandı. Yerden pas, ceza sahası, gol pozisyonu ve top dışarıda. Alfredo vuruşu yaptı ve top dışarıya gidiyor. Mutev vuruşu yaptı ve top ağlarda gol. 4-0 oluyor. Mutaev bıraktı Feyyaz'a. Feyyaz baktı kaleye. Feyyaz ara pas güzel. Endekva verdi pası ve 5-0 oldu. Umaru topu ağlara gönderiyor. 50+1. dakika. Durum 5-0 oldu. Feyyaz'dan Endekva'ya, Endekva'dan çok güzel bir pas. Müthiş bir pas üçgeni. Durum 5-0 oldu. Jamba verdi pasını ve maçta son düdük geliyor. Maçın sonucu Depsaş Enerji 5, Ortahisar Belediye 0.
Şimdi de İstanbul'dayız. Pendik Engelliler TSK Rehabilitasyon Merkezi mücadelesindeyiz.
Pendik Engelliler TSK Rehabilitasyon Merkezi'ni konuk ediyor. Topla hareketlenen oyuncu Patrick. Patrick yerden savunmada Emin Tiryaki uzaklaştırıyor. Tunca Efe verdi pasını. Umutcan ceza sahasına yerden ve top ağlarda gol. TSK Pendik deplasmanında İbrahim Uçakçı ile 1-0 öne geçiyor. Savunma arkasına doğru pas, Umutcan'ın kritik müdahalesi. Umutcan kritik müdahalede bulundu. Orta uzak noktaya kafa vuruşu, top yandan dışarıya gidiyor. Pendik beraberliği aradı. Muhittin orta ceza sahasına doğru, kalecide kaldı top. İbrahim Uçakçı yerden güzel bir pas. Pas yapa yapa geldi. TSK Umutcan vuruşu yaptı, kaleci Furkan'da kaldı top. Pendik beraberliği arıyor. Orta ceza alana doğru, kaleci topa sahip oluyor. Pendik yükleniyor. Umut Parlak. Yerden pas. Savunma yerleşti TSK'da. Sert vuruş. Kaleci Adem Çıldır'da kaldı top. Beraberlik için bir kez daha yükleniyor ev sahibi takım ve top Emin Tiryaki'nin eline Kanadyen'e çarpıyor. Penaltı kararı geliyor karşılaşmanın hakeminden. TSK cephesinde yoğun itiraz. Patrick topun başında vuruşu yaptı, topu ağlara gönderiyor. Durum 1-1 oldu.
Pendik TSK karşısında beraberliği yakaladı. Tuncay Efe verdi pasını. Muhittin hareketli. Muhittin destek bekliyor. Yerden çıkarttı kaleci. Son anda Patrick topu aldı. Patrick istediği pası aktaramadı. Şimdi karşı atak şansı Tuncay Efe verdi pasını İbrahim Uçakçı. Müsait pozisyon, İbrahim vuruşu yaptı. Kaleci Furkan'da kalıyor. Üst üste ataklar iki takımda da. Bu kez Patrick vuruşu yaptı, top dışarıda ve karşılaşma 1-1 tamamlanıyor.
Şimdi de kameralarımızı Gebze'ye çeviriyoruz. Haftanın tek golsüz mücadelesi Gebze'de oynandı. Gebze Belediyesi İstanbul Yeditepe mücadelesindeyiz.
Gebze Gücü engellilerle Şişli Yeditepe engelliler karşı karşıya geliyor. Ev sahibi takım atağı ceza sahasına doğru, top kalecide kaldı. Konuk ekip Sembele ile serbest vuruşu kullanıyor. Sembele vuruşu yaptı, top üstten dışarıda. Sembele, İsmail Korkmaz. Faul bekledi İsmail, oyun devam ediyor. Sembele topu aldı. Yerden pas. Ceza sahasına, kaleci direkt ve top dışarıda. Orta geldi. Arka direk İsmail kontrol edemedi. Serbest vuruş kullanıldı. Kafa vuruşu, ters vuruş, top kornere gitti. Orta geldi. Ceza sahası bir ters vuruşta konuk ekip oyuncularından. Ataktan sonuç çıkmadı. Sert vuruş, ön direkte İsmail topu kornere çeldi. Orta şut karışımı, top dışarıya gidiyor. Taraflar yakaladığı pozisyonlarda gol bulamadı ve karşılaşma 0-0 tamamlanıyor.
Evet, Ampute Futbol Süper Ligi'nden son görüntülerimiz Kayseri'den. Kayseri Melikgazi Belediyesi ODTÜ Teknokent'i 4-1 mağlup ederek 3 puan hanesine yazdırdı.
Melikgazi Belediye ODTÜ Teknokent'i konuk ediyor. Melikgazi atağı çapraz pozisyon, Mehmet Erdoğan vuruşu yaptı ve top ağlara gidiyor. Melikgazi Belediye 1-0 öne geçti ODTÜ karşısında. Abdelazım vuruşu yaptı. Durum 2-0 oldu. Melikgazi ODTÜ karşısında durumu 2-0 yaptı. Ahmet bıraktı. Bir kez daha Ahmet, müthiş kontrol, vuruş ve top dışarıda. Ahmet Akkaya. Bir kez daha Ahmet topu aldı. Ahmet vuruşu yaptı. Kaleci gole izin vermiyor. Kaptırılan top. Yerden pas. Ahmet bir kez daha hareketli. Kaleci gole izin vermedi. Ardından dönen topu ağlara gidiyor. Durum 2-1 oldu.
Mehmet Erdoğan yerden gönderdi. Abdelazım yerde kaldı. Maçın hakemi avantaja bıraktı. Gol pozisyonu ve top ağlarda gol. 3-1 oldu durum. Çiket durumu 3-1 yaptı. Dördüncü gol arayışı kaleci Abdelazım, sert vuruş ve durum 4-1 oluyor. Melik Gazi durumu 4-1 yaptı. Çiket topu aldı. Topla hareket halinde. Abdelazım yanında. Verdi Abdelazım. Abdelazım kaleci iki hamlede. Karşılaşmayı Melik Gazi 4-1 kazanıyor.
Şimdi de sizleri özel sporcular basketbol milli takım kampına götürmek istiyoruz. Arkadaşımız Gülşen Başaran Tokmak bu kampı sizler için ziyaret etti.
Ufuk Bulut, Down sendromlular basketbol milli takımı baş antrenörüyüm. Trizomi oyunları Down sendromlular için dünya şampiyonası, hatta olimpiyat diyebiliriz. Her 4 senede bir yapılıyor. Bu ikincisi. Bir önceki 2016 yılında İtalya'da yapılmıştı. 2020'de ülkemize almıştık aslında ama tabii pandemi dolayısıyla ertelememiz gerekti. Bu sene Antalya'da ikincisini düzenleyeceğiz. Kısmet olursa 33 ülkenin katılımıyla gerçekleştireceğiz bu şampiyonayı. 8 branşta katılım var. 33 ülkenin tamamı tabii ki her branşta katılım sağlamıyor ama Türkiye, yani biz, İtalya, bu işin önde gelen ülkeleri ve bu 8 branşın tamamında katılım sağlayacağız. Özel eğitim, yani Down sendromlu, otizmli ve zihin engelli sporu kapsamında Türkiye şu anda bir dünya markası. Çünkü her üç özel grupta da milli takımlarımız, alt yaş gruplarımız, kulüp takımlarımız fazlasıyla mevcut. Dediğim gibi Avrupa'da ve dünyada sözü geçen İtalya, Portekiz, bu gibi ülkeler artık bizi yavaş yavaş örnek almaya bile başladılar diyebiliriz. Hem tesisleşme, hem kulüpleşme, hem de milli takımlar anlamında çok ciddi bir gelişme içerisindeyiz. Bununla beraber böyle büyük organizasyonların ev sahipliğini almak da bizim için tabii ki artı değer katıyor. Hem ülkemize hem de özel sporcular camialarına. Down sendromlular özel sporcuların yüzü diyebiliriz aslında. Nasıl bedensel engelli sporcu dediğinizde aklınıza tekerlekli sandalyeli sporcular geliyorsa, özel sporcu dediğimizde de Down sendromlular bu işin yüzü. Ama onların olimpiyatlarda olmayışı tabii ki büyük eksiklik olarak görüyoruz biz. Şu anda mental retarde, yani zihin engelli sporcularımız olimpiyatlara 3 farklı spor dalında, yüzme, atletizm ve masa tenisi olmak üzere 3 farklı spor dalında katılıyorlar. Ama biz her zaman şunu savunuyoruz: Down sendromlu sporcular bizim işimizin yüzü. O yüzden de katılmalarını çok istiyoruz. Bununla beraber geçtiğimiz aylarda Uluslararası Paralimpik Komite Başkanı Brezilyalı bir açıklama yaptı. 2028 için, Paralimpik oyunlar için Down sendromluların belli branşlarda, tamamı olmasa bile belli branşlarda katılabileceğini söyledi. Biz de hem bu istekle hem bu umutla tüm milli takımlarımız düzeyinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Spor her insana pozitif etki sağlıyor. İnsan biliyorsunuz içten dışa ve baştan ayağa doğru gelişen bir varlık. Dolayısıyla spor her insana artı katkı sağladığı gibi Down sendromlu bireylerde bu çok daha gözle görülür boyutta. Şu anda arkamda gördüğünüz takımda birçok oyuncu bizimle tanıştıklarında, yani 5-6 sene öncesine kadar bağımsız yaşam becerilerinin birçoğundan, yani bağımsız yaşam becerisi derken de şundan bahsediyorum. Sabah kalkıp elinizi yüzünüzü yıkamanızdan başlayın. Gece yatağa girmeden önce pijamalarınızı giyene kadar tüm becerilerden bahsediyorum. Bunların birçoğunda yetersizlerdi. Ama biz onların bağımsızlaşmasını, ailelerinden bir nebze olsun uzaklaşmasını ve onlardan uzaklaştıklarında bağımsız bir şekilde hareket edebilmelerini sağlamaya çalıştık. Birçoğunda da çok ciddi bir başarı yakaladık. Bununla beraber tabii bir pozitif etkisi de ailelerimize oldu. Çünkü bizim özel ailelerimiz diyoruz biz onlara. Bizim özel ailelerimiz çocuklarıyla beraber hareket etmek durumunda kaldıkları için ister istemez onlarla beraber bütün hayatlarını idame ettirmeye çalışıyorlardı. Ama şimdi bakın çocuklar burada antrenörlerimizle bizimle beraber yatıyorlar, kalkıyorlar, yemek yiyorlar, öz bakım becerilerini gerçekleştiriyorlar, günlük hayatlarını sürdürüyorlar. Aileler de bir nebze olsun nefes alma fırsatı yakalıyorlar. Dolayısıyla spor sadece tek bir alanda, yani fiziksel uygunluk anlamında değil, tüm yaşamlarına pozitif bir etki sağlıyor. Aslında elimizden geldiğince profesyonel sporcu hayatını entegre etmeye çalışıyoruz kamplarımıza. Sabahki kahvaltılarında, öğlen yemeklerinde, akşam yemeklerinde, bunun için de Ankara Üniversitesi'ne ayrı bir teşekkür edelim. Bizi misafir ettiler bu kamp süreci boyunca. Günlük rutinlerini devam ettiriyoruz. Günde 2 antrenman yapıyoruz çocuklarla beraber. Her gün 4 saatten biraz fazla antrenman yapıyorlar.
Bununla beraber bundan sonraki bir 10 gün sonra bir kampımız daha var. O kamptan çıktıktan sonra bir yaklaşık 7-8 gün sonra artık son çıkış kampı dediğimiz turnuvadan önceki son kamplarını yapacaklar. Yani önümüzdeki 50 gün içinde yaklaşık 25 gün boyunca, yani zamanlarının yarısını bizimle beraber geçirecekler. Dolayısıyla biz de normal profesyonel kamp hayatını buraya entegre etmek durumundayız. Uyku düzenlerinden tutun da yemek düzenlerine kadar, hatta kıyafet düzenlerine kadar hepsinin yanında olmaya çalışıyoruz. Zaten birçoğu bunu başardı, pozitif anlamda ilerliyor. Ama başaramayanlar için de biz hep yanlarında olmaya çalışıyoruz. Diğer normal olarak addedilen branşlardan herhalde tek farkımız bu. Yanlarında çokça olmamız gerekiyor ama onlar da bunun karşılığını emekleriyle, çabalarıyla fazlasıyla veriyorlar. Özel sporcular artık Türkiye için bir gerçek. Kabul ediyorum. Türkiye'de spor anlamında belli tabular çok kolay yıkılmıyor. Ama dediğim gibi özel sporcular bir gerçek. Hem hayatta hem de spor alanında bir gerçek. 19-26 Mart arası Dünya Şampiyonası, hatta dediğim gibi özel sporcuların olimpiyatı Antalya'da yapılacak. Mümkünse herkesi, Antalya'daki herkesi zaten bekliyoruz ama mümkünse diğer illerden de şehirlerden de çok görmek isteriz herkesi. Çocuklarımızı takip etmeye devam etsinler. Bu çocuklar verilen her emeğin karşılığını fazlasıyla veriyorlar.
Osman Yeğenoğlu, Down sendromları basketbol milli takım antrenörü. 2019 yılından bu yana Down sendromlarla hem milli takımda hem normal buradaki kendi antrenmanlarımızda çocuklarla antrenmanlarımızı devam ettiriyoruz. Özel gereksinimli çocuklarımızın en büyük ihtiyacı spor. Biz de burada bu çocuklara hem normal dönemde hem hazırlık kamp dönemlerinde antrenmanlar yaptırarak daha sağlıklı olmalarını, daha hazır hissetmelerini, daha mutlu olmalarını, topluma daha iyi karışmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Çocuklar da bu konuda gayet iyi yönde tepki vererek bizlere yardımcı oluyorlar. Sonuçları çok güzel, hep beraber gözlemliyoruz. İyi yönde gidiyorlar. 19-26 Mart'ta Antalya'da düzenlenecek olan Trizom oyunları bizim için olimpiyatlar, Down sendromu çocukların olimpiyatları. Burada birçok branşlarda yarışmalar olacak. Biz de basketbol olarak buraya katılıp umarım bu ev sahibi olduğumuz bu turnuvada şampiyon olarak kupayı burada görmek istiyoruz.
Kamile Taş, Gazi Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi mezunuyum. Ben de antrenörüm. Aynı zamanda Hatay'da Down sendromlu çocuklarla görev yapıyorum, çalışıyorum. Hem normal sporcularla hem Down sporcularıyla. İlk defa milli takımda görev alıyorum şu an. Çok mutluyum.
Gördüğünüz üzere. Down sendromlu çocuklarla çalışmak öncelikle çok güzel bir duygu. Yani sporu bir kenara bıraktım, onların sevgisi gerçekten sizi çok iyi motive ediyor. Ben dışarıdaki insanlardan öğrenemediğim, normal bireylerden öğrenemediğim birçok şeyi onlardan öğreniyorum. Aynı zamanda çok güzel antrenmanlar yapıyoruz zaten. Hedeflerimiz çok güzel. Mutluyum. Şu an zaten bir kamptayız. Çok güzel devam ediyor. Kuvvet antrenmanları, fonksiyonel antrenmanlar. Şampiyonluk için çalışıyoruz. Çocuklarımız öncelikle çok iyi çocuklar. Gerçekten fiziksel olarak da çok iyi çocuklar. Çok iyi de basketbolcular. Hedefimiz şampiyonluk dediğim gibi. Onlardan da beklentimiz bu. Olacaklarını da düşünüyorum ben. Çok güzel çalışıyoruz çünkü.
Merhaba, benim adım Eren Yılmaz. Takımın görevim benim oyun kuruculuk yapıyorum. Çok hırslıyım. Elimden geleni yapacağım. Hedefim şampiyon olmak ve tarihi imza atmak istiyorum.
Hasan Gökhan Kotan takım kaptanıyım ben. Önce yüzmeyi seçmiştim. Başarı geldi. İnşallah bu basketbolda da başarı geleceğine inanıyorum ben. Antrenörlük yapmak istiyorum. Olimpiyat şampiyonu olmak istiyorum.
Egehan yani sınav yani. Down sendromu basketbol oynuyorum. Şu anda Dünya Şampiyonası için Antalya elimiz gerekene kadar çabalaşıyoruz. Tek hedefimiz Dünya Kupası almak.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Gelecek hafta yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.